Ya bu sevdiğim beni terk eder mi? Ya merak çekme, kaynağı burada diyor ya. Gönlümü bağladım ya giderse? Ya arkadaş, ya bu dükkan var ya bu dükkan. O ömrümü verdim ya yarın bir gün elimden giderse. Ya giderse gitsin, bura dünya imtihan yeri, sana cennette sonsuzunu verecek diyor ya. Sen onun rızasını kazanmaya çalış ya. Şu gençliğim, diriliğim var ya, demir gibi adamdım ya elimden giderse. Ya zaten gidecek. Ya ihtiyar olacaksın ya kör topal olacaksın, bir şey olacaksın. Boş ver. Merak etme onları. Niye? Sonsuzun sahibi ben buradayım diyor. Bulacağın yer başka. Müracaat edeceğin yer başka. Ama kalbini Rab diye bağladığın dünya bambaşka. Burada olmuyor işte. Müracaat ettiğimiz yerler Allah muhafaza şirke kadar götürüyor bizi. Çok hata, çok hata. Dertlenince ilk ağzından çıkan nedir? İşte sen olsun. Dertlenince kalbinden geçen ilk müracaat yeri nedir? Bakın aklından demedim. İnsan aklında bir strateji belirler, sebeplere müracaat eder. Kalbin nerede arkadaş senin? Kalbin neyle atıyor senin? Kalbin bir şeylerin korkusuyla, sevdasıyla mı atıyor? Yahu hani Allah için ya o kalp. Ne için atacağını da bir ayarlayalım artık ya. Şu dersler. Değil mi? Bir iman dersi ya. İman dersi ya. Allah Allah. Bizim ayar dersimiz şunlar ya. Devam.
Belki o mahbublarda sebebi muhabbetiniz olan hüsün ve ihsan, fazl ve kemal, o mahbub-u bakinin cilve-i cemali bakisinden çok perdelerden geçip gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir.
Bak şimdi diyor ki senin sevdiğin şeyler Allah'ın tecellisinin gölgesinin gölgesi. Önce teknik bir şey anlatacağım. Neden gölgesi demedi de gölgesinin gölgesi dedi Üstad Hazretleri. Önce burayı anlatayım. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin tecellisini şöyle 5 tane perdeye bölelim. İlk bizim gönlümüzü çeken ufak miktarda kemal veyahut hüsün veyahut ihsan. Küçücük değil mi? Böyle. Şimdi biz buna eşya diyoruz. Neyde bunu seviyorsun? Çocuğumda, eşimde, yarimde, dostumda, onda, bunda bir şeyde sevdim, gönül bağladım. Dükkanımda, arabamda, sağlığımda, gençliğimde. Değil mi? Mesela hasta olan bir insan kolunu koparacağım deseler bütün dikkati, sevgisi koluna gider. Mesela düşün yani. Buna eşya deniyor. Bir perde aradan kaldırırsak esmayı görürüz, isim. Bir perde daha aradan kaldırırsak sıfat görürüz, Allah'ın sıfatlarını. Bir perde daha aradan kaldırırsak şuunat görürüz, Allah Azze ve Celle'nin ilahi hallerini. Bir perde daha aradan kaldırılsa ne gözükür? Zat-ı Akdes. Bu her bir perdenin girmesi aşağıya ne yapar? Gölge, çok güzel. Perde girdi mi ne yapar? Gölge yapar. Şimdi Üstad Hazretleri neden gölgesinin gölgesi demiş? Onu söylüyoruz. Eşya Esmaya yani Allah'ın isimlerine nispeten gölgedir. Allah'ın isimleri Allah'ın sıfatlarına nispeten gölgedir. Çünkü sıfatları isimlerini tahrik ediyor. Allah'ın sıfatları şuunatına nispeten gölge hükmündedir. Çünkü Allah'ın ilahi halleri, şuunatları sıfatlarını tahrik ediyor, çalıştırıyor. O şuunat-ı ilahi zat-ı akdese nispeten gölge hükmündedir. Şimdi senin gönül bağladığın eşya perdenin en üstü zat-ı akdes. İşte gönül bağladığın eşya zat-ı akdese nispet edilince gölgenin gölgesinin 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 gölgesi oluyor. Anladınız mı? Üstad Hazretleri o yüzden gölgenin gölgesi demiş. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Şimdi şöyle katır kutur güzel bir elma düşün. O elmayı sadece cennetle nispetleyelim. Cennette Allah Azze ve Celle bir elma yaratmış. Bu arada şekli ve ismi aynı olacak ama lezzeti alakası bile olmayacak. O cennetteki elmaya ışık vurmuş, gölgesi dünyaya düşmüş. Bizim yediğimiz elma cennetteki elmanın gölgesini yerden yalamak gibi bir şey. Bu kadar düşük bir lezzetmiş yani. Anladın mı şimdi olayı? E peki gönül bağladığın eşya? O da gölge. Hem de gölgenin gölgesi. Ayrılığıyla canını acıtan şey kavuştuğunda sana öyle bir lezzet verilecek ki ahirette. Bu dünyada 1000 tanesiyle kavuşsan öyle bir lezzet alamayacaksın. Bak sevdiğin ne var? Ney yani? Kahramanlık mı, güç mü? Saçı dökülen biri için saç mı? Ney yani? Bak bunun alası. Alasının alası. Allah senin ne istediğini senden iyi biliyor. Senin istediklerinden daha fazlasını verip senin nasıl memnun olacağını da biliyor. Komple sistemi yaratan o. Sana bu dünyada bu gölgeleri terk et. Çünkü gölgeler arızi. Zaten seni terk edecek. Sen gel zati olan kaynağını bul, onu sev. Bak sana ahirette neler verilecek. Bırak ahireti, bu dünyada da ne diyordu? Cennete bile o lezzet geri kalır diyor. Yani Allah'ı tanıyıp bulmanın vereceği lezzetin karşılığını bu dünyada neyle kavuşursan kavuş bulamayacaksın. Onun da bir matematiği var, anlatayım mı? Bu dünyada kavuşunca niye lezzet bulamayacakmışım? Şu yüzden. Bu dünyadaki kavuşmanın lezzeti ayrılmanın acısına denk gelmiyor. Anladınız mı? Bu dünyada çok istediğim bir şeye kavuştum. Onun lezzeti ayrılmanın acısına denk gelmediği için tatmin olamayacaksın.
O kalp onunla tatmin olmaz. Yalnız Allah'ı bulmakla, bilmekle, tanımakla, anmakla tatmin olacak. Ayet öyle diyor, Rad suresi. Bak neymiş o, görüyor musun? Allah Allah, çok enteresan bir şey ya. Demek ayrılırken yüreğini dağlayan ne varsa asıl güzelliğin gölgesinin gölgesi. İnsanın en büyük ızdırabı ayrılıktır.